Of of. Denizli horozu gibi küt diye of çekerken aşağı ineyim mi? Denizli horozu var ya, ötüyor. Uuu diye ötüyor. Küt diye bayılıyor sonra. Ben de bayılacağım öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi şey için son olsun. Artık hazırsınız zaten. Ben hissediyorum. Yorumlara da hep tokatladım tokatladım diye mesajlar geliyor. Bunu da atayım. Ondan sonra çemberin analitiği ile ilgili mini tekrarlı. Ondan sonra da böyle karşınıza gelebilecek 5-6 tane soru olan bir tane video olacak. Yani soruları ayrı mı yapayım? Bir yorumlara yazın bakayım ya. Soruları sadece soru mu olsun? Mini tekrar yapayım mı? Yani böyle çok içime sinmedi. Konusunu anlatmadan tekrar yapıyorum mu? Soru çözüyorum ya, içime sinmiyor böyle. Yaparken böyle mini özet gibi bir şeyler yaptım ama neyse kısa kısa özetlerim. Ama ne istiyorsunuz bir yazın. Şöyle bir saat, 1,5 saat içerisinde onu da atarım diye düşünüyorum. Bugüne yetiştiremezse ben yetiştiririm de sen bugüne yetiştiremezsen izlemeyi yarın sabah mutlaka izle. Ama bu soruda bir trik var. Bak her şeyde söylüyorum. Bu seriyi mutlaka izliyorsun. Bu seride trik var değil. Bunu bilirsen yaparsın. Evet, kolay bir soru var arkadaşlar. Yani üniversite sınavında da benzeri soruldu. Her yerde de karşına gelebilecek bir soru. Bir hatırlayalım ama güzel de bir mantığı var. Yine sınavda karşına gelebilir. Yine türevden integrale geçiş yapacağız. Hadi bir bakalım soruya. Şimdi ne verilmiş, ne verilmiş? Aşağıdaki gerçel sayılar kümesinde sürekli. Bak bu bilgi önemli. Sürekli. Bu soruyu çözdürecek bilgi. Olan fx fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor. Şimdi f türev x'i vermiş. Bakın burada ve burada içi boş. Gördünüz mü 2 için? Niye içi boş? Çünkü fonksiyon orada kırılma yapmış olabilir. Kırılma yaptıysa türevi yoktur ama kendisi süreklidir. O mantığı unutma. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi unutma. Sana f türevin grafiği çıktığında ne yapıyorduk? İşaretinin değiştiği yerlere göre tablo yapıyorduk. Hemen f türevin grafiğini gördüğünde bunu yap. Şimdi burada işaretin değiştiği tek bir nokta var. Şurada 2. 2 noktasında f türevin işareti değişmiş. F türev x. F türev x 2'den önce negatifken 2'den sonra pozitif olmuş. Şimdi f türev x'in işaret incelemesini yapıp fx hakkında yorum yapıyorduk. O zaman fx burada azalan, burada da nedir? Artandır. O zaman hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir kere bakın, bu fonksiyon sürekli bir fonksiyonsa bu böyle bir fonksiyondur. Yani x eşittir 2 noktasında bu fonksiyonun yerel minimumu vardır. Ben şuraya 1 yazmışım arkadaşlar. 2 yapın. Tamam mı? O 2'yi bir şey yapmışım. Evet, x eşittir 2 noktasında yerel minimumu vardır. Doğrudur. Bu cepte. Şimdi f4 f3'ten büyüktür diyor. Bakın 4 burada, 3 burada. Fonksiyon bu aralıkta arttığı için f4 f3'ten büyüktür. Bu da doğrudur.
Şimdi ikinci yorum önemli olan f3 eksi f eksi 3. Şimdi f3. Bizde f türev var, f3. Şimdi o zaman burada f'e bir geçiş yapmam lazım. Yani küçücük bir integral de var. Şimdi bir kere f türev x fonksiyonunu şöyle bir yazayım. F türev x fonksiyonu nedir arkadaşlar? X 2'den küçük olduğunda ve x 2'den büyük olduğunda ayrı ayrı tanımlamış. X 2'den küçük olduğunda sonuçlarım eksi 2'ye eşitmiş. X 2'den büyük olduğunda sonuçlarım 1'e eşitmiş. Hadi fx'e geçiş yapabilmek için o zaman ne yapıyordum? İntegral alıyordum. Eksi 2'nin integrali eksi 2x artı c1 diyorum. X 2'den küçük olduğunda 1'in integrali de x artı c2 diyorum. Burada da x 2'den büyük olduğunda. Şimdi bize soruyu çözdürecek olan sürekli olduğu yine. O zaman sürekli ise 2 değeri için sağ sol limitler birbirlerine eşit olmalı. 2'yi yapıştırdım yerine. Eksi 4 artı c1 eşittir 2 artı c2 oldu. Buradan bir bilgi çıktı karşımıza. Şimdi f3'e bir bakalım. F3 için arkadaşlar şunu kullanacağım değil mi? F3 dediğim nedir? 3 artı c2'dir. Araya ne koymuş? Eksi koymuş. F eksi 3. F eksi 3 için hangisini kullanacağım? Şurayı kullanacağım. Eksi 3'ü burada yerine yazıyorum. Eksi 3'ü burada yerine yazdığım zaman ne geldi? Eksi 3'te eksi 2'yi çarptım. 6 artı c1 oldu. O zaman eksiyi de attığımda bu sorunun cevabı 3 artı c2 eksi 6 eksi c1'e eşit. Bakın buradan c2 eksi c1 lazım bana. Şunu şuraya, şunu şuraya attığın zaman c2 eksi c1 farkımız eksi 6 oldu. C2 eksi c1 farkı neydi arkadaşlar? Eksi 6 idi değil mi? Evet. O zaman buradaki c2 eksi c1 farkı eksi 6 ise, eksi 6 ise yanlış yapmadık değil mi burada? F3 eksi f eksi 3. Muhtemelen orada işaretlerini falan hatalı yazdım. Ben normalde yazarken üçünü de doğru olarak düşünmüştüm. Eksi 12 burası. 3 de buradan eksi 9 olmuş oldu. Demek ki buradaki yanlış oldu arkadaşlar. Yani ama bu son yaptığım integral mantığı bizim için önemli. Fonksiyonları doğru yazdım değil mi? Doğru. X 2'den küçük için bu. X 2'den büyük için bu. X artı c eksi 2x tamam. 3'ü yerine yazdık. 2'den küçük için tamam 6 artı c1 tamam doğru gibi görünüyor. Eksi 3 eksi 9 tamam. Bu yanlış olmuş oldu. O zaman 1 ve 2 şuraya 2 yap, 1 ve 2 doğru olmuş oldum. Tamam mı? Bu yaklaşım önemli arkadaşlar. Bu yaklaşımı Güzel bir şekilde öğrenmen gerekiyor. Şöyle beni gör, son son gör. Son son gör. Ya şunu bir daha göstereceğim. Yakında akraban eşin dostum varsa bak efsane geri dönüyor. TYT konu anlatımlarım eskiydi ama bir dahaki yıl bakın odamı klima falan da taktırdım buraya. Bir dahaki yıl böyle kitap yazma işlerini falan bırakıyorum. Tamamen kanalda olacağım. Var ya efsaneler, efsaneler. Bugün nasılsa bir dahaki yılda öyle olacak. Öyle söyleyeyim sana. Hadi kendine iyi bak. Çemberin analitiği geliyor. Hadi bay bay.